onuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa seksen dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen dokuz. Osmanlı Ordusu'nda, Kapıkulu piyadeleri ile Kapıkulu süvarilerinin görevlerini araştırarak arkadaşlarınıza bir sunu hazırlayınız. Cevap. Kapıkulu piyadeleri Osman Bey döneminde ülke küçüktü ve ordu, aşiret kuvvetlerinden oluşmaktaydı. Belli dönemlerde Nefirdi A M adı verilen seferberlik çağrısı yapılarak eli silah tutan aşiret kuvvetleri orduya çağrılırdı. Orhan Gazi döneminde Vezir Alaeddin Paşa ile Çandarlı Kara Halil'in önerisiyle Türk gençlerinden oluşan biner kişilik yaya ve müsellem adlarında iki sınıf oluşturuldu. I. Murat'ın ilk dönemlerinde bunların sayısı artırıldı. Yaya ve müsellemler savaş zamanında günlük ikişer akçe alır, diğer zamanlarda kendilerine verilen çiftlikleri ekip biçerler ve vergi vermezlerdi. Yaya ve müsellemler on beş yüzyıl ortalarına kadar silahlı hizmette bulunmuşlar, ancak Kapıkulu askerlerinin sayısı arttıkça ordunun geri hizmetlerinde nakliye, maden işletmeleri, kale yapımı, tersane gibi işlerde kullanılmışlardır. Bu birlikler tımarlı sipahiler, akıncılar, azaplar, voynuklar, martoloslar ve cerahorlarla destekleniyordu. A. Acemi Ocağı. Acemi Ocağı diğer bir ismiyle Acemi Oğlanlar Ocağı Osmanlı İmparatorluğu'nda Enderun için öğrencileri ve başta piyade kısmı olmak üzere Kapıkulu ordusunun ihtiyaç duyduğu askerleri eğitmek için kurulmuştu. Osmanlı Devleti'nin tebaası olan halkların gayrimüslim olanlarının ve özellikle Balkanlardan sekiz on sekiz yaş arasında çocuk ve gençlerin toplanmasıyla uygulanan devşirme sistemiyle kaynak sağlanan Acemi Ocağı'nda çoğunlukla asker, bazen de saraya bürokrat yetiştirilirdi. B. Yeniçeri Ocağı. Yeniçeri, Osmanlı Devleti'nde askeri bir sınıftır. Yeniçeriler, padişaha bağlı Kapıkulu ocaklarının piyade kısmıdır. Yeniçeriler, Osmanlı Devleti'nin sınırlarında yaşayan Yunan, Sırp, Arnavut gibi Hristiyan topluluklardan toplanan yetim çocuklardan oluşmuştur. C. Cebeci Ocağı ordunun silahlarını hazırlayan ve savaş alanına taşıyan sınıftır. Fatih Sultan Mehmet zamanında kurulmuştur. Yeniçeriler gibi, Acemi oğlanları arasından seçilen cebeciler, elli dokuz bölük ve otuz yedi orta bölük olmak üzere doksan altı odaya ayrılmıştı. Cebeciler, silah yapımı, tamiri, barut hazırlanması ve savaş araç gereçlerinin hazırlanmasını sağlayan sınıflardan oluşmaktaydı. D. Topçu ocağı top döken, topçulukla ilgili malzemeleri hazırlayan ve savaşlarda topları kullanan sınıftır.
Topçu ocağının en büyük zibitine, subayına, sertopi veya topçubaşı denirdi. E. Top arabacılar ocağı Osmanlılarda Kapıkulu ocaklarının yaya kısmından büyük topları cepheye taşımak için kurulan teşkilat. Muhtemelen on beşinci yüzyılın sonlarında kurulmuştur. Önceleri Acemi ocağından neferler alınırken, on yedinci asırdan itibaren ocak arabacılarının evlatlarından ve kul kardeşlerinden alınmaya başlanmıştır. İstanbul'da ikamet ettikleri gibi nöbetleşe kalelere de giderlerdi. F. Humbaracı Ocağı. Humbaracı Ocağı, fabrika ve kışlaları Üsküdar'da bulunan humbaracılar, devlet askeri teşkilatı bakımından önemli bir yere sahiptiler. G. Lağımcılar kuşatma altındaki surlarının altından tünel kazarak surları yıkan veya düşmanın açtığı tünelleri kapatan ocaktır. İlk kez Fatih Sultan Mehmet tarafından kullanılmıştır. H. Sakalar Osmanlı ordusunun yardımcı kuvvetlerindendir. Görevleri savaşta askerlere içecek dağıtmaktır. Kapıkulu Süvarileri. Kapıkulu Süvarileri İstanbul dışında oturan süvari, atlı birliklerdir. Savaşta hükümdar çadırını, sancakları ve hazineyi korurlardı. Kapıkulu süvarileri sipahi, silahtar, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, sağ garipler ve sol garipler olarak bölümlere ayrılırdı. A. Silahtar. Silahtar savaşta padişahın yanında durup padişahı korurlardı. B. Sipahi. Sipahi eskiden Osmanlı ordusunda, tımar adıyla aldıkları vergiye karşılık seferlere katılmak zorunda olan bir sınıf süvari asker bulunurdu. Bunlar akıncılık, çapulculuk, karakol hizmetleri görürler ve düşman karşısında yaya askerlerin korunmasını sağlarlardı. Bunlar hafif süvari birlikleri olup okyay kullanıp düşman birliklerini yıpratır. Hafif zırh, kalkan ve kılıçlarıyla süratli olup stratejik kullanıldığı zaman çok yararlı olan birliklerdi. C. Sağ ulufeciler. Savaşta ordunun ağırlıklarını ve hazineyi korurlardı. Ayrıca saltanat sancaklarını korurlardı. Sağ ulufeciler, Osmanlı Devleti askeriyesinin hassa ordusunun süvariler kısmında yer alırdı. Bu bölüğe yeşil bayrak da denilirdi. Sağ ulufeciler yüz yirmi bölükten oluşurdu. Sağ ulufeciler, seferde padişahın ve sipahi bölüğünün sağında yürürlerdi. Savaş meydanında ve ordunun konak yerinde ise, padişah sancağının sağında dururlardı. Hazineyi korumak bunların görevleri arasındaydı. Ulufecilerden toplam yedi kişi tayin edilen bölük subaşılığına subaşı sıfatıyla sağ ulufecilerden dört kişi tayin edilirdi. Ayrıca ordumuz için de büyük bir önemi vardı. Bu yüzden sağ ulufeciler Osmanlı donanmasında yer almaktadır.
D. Sol ulufeciler. Sol ulufeciler, seferde padişahın sağında yürüyen sipah bölüğünün solunda yürürlerdi. Savaş meydanında ve ordunun konak yerinde ise, padişah sancağının solunda dururlardı. Hazineyi korumak bunların görevleri arasındaydı. Ulufecilerden toplam yedi kişi tayin edilen bölük subaşılığına subaşı sıfatıyla sol ulufecilerden üç kişi tayin edilirdi. Ayrıca Osmanlı ordusu içinde büyük bir önemi vardı. Bu yüzden sol ulufeciler Osmanlı donanmasında yer almaktadır. E. Sağ garipler. Sağ garipler savaşta ordunun ağırlıklarını ve hazineyi korurlardı. F. Sol garipler. Sol garipler savaşta saltanat sancaklarını korurlardı. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa seksen dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.